Teşekkür ve taziye mesajı. Değerli ablamızın vefatı sebebiyle acımızı paylaşan, cenaze törenine katılan, bizzat derneğimize gelen, telefon ve sosyal medya aracılığıyla ile başsağlığı dileklerini ileten valimize, milletvekillerimize, geçmiş dönem milletvekillerimize, belediye başkanımıza, kaymakamımıza, emniyet müdürümüze, Büyükşehir İl ve İlçe Belediye Başkanlarımıza, eski belediye başkanlarımıza, muhtarlarımıza, meclis üyelerimize, siyasi partilerin il, ilçe başkanları ve temsilcilerine, kamu kurum ve kuruluşları müdürlerine, belediye başkan yardımcılarımıza, sivil toplum kuruluşları başkanlarına, oda başkanlarımıza, mesai arkadaşlarıma, ablamın hastalığı boyunca yanında olan fedakar sağlık çalışanlarına, dostlarımıza, yakınlarımıza, arkadaşlarımıza, bu acı günümüzde bizleri yalnız bırakmayan Malatyalı tüm hemşerilerime teşekkür ederim. Cemal Turgut, Tiryandafil Kuyumculuk Yönetim Kurulu Başkanı.